İkincisi, <coughs> Müslümanlar bugün artık dinin, dini mübini İslam'ın sadece sadece manevi işler olduğunu zannediyor. Yani sadece namaz. Ya din camide kardeşim ya. Ne bu bu kadar? Ya Allah diyeceksin, işte sohbetlere gideceksin, geleceksin, işte evde tarikat dersi yapacaksın, rabıta yap, şunu yapacaksın, bunu yapacaksın. Ya kardeşim bu kadar değil bu din ya. Sadece bundan ibaret zannediyorlar insanlar. O zaman iş yine nereye geliyor? Allah'tan yüz çevirmeye geliyor. Çünkü dini mübini İslam hayatımızın her köşesinde var. Her köşesinde. yirmi dört saat. Bakın ben size küçük bir misal vereyim, gerisini siz anlayın. Tuvalete girdiğiniz zaman, helaya girdiğiniz zaman nasıl yıkanacağınıza karışan bir din. Hanımınla birleşeceğin zaman nasıl birleşeceğine karışan bir din. Varın gerisini hesap edin ya. Hayatımızın her alanına karışır din. Öyle namazı kıl, kıl beşi kurtar başı diyorlar ya. Yani bugün <coughs> tabi namaz kılanlar dibe vurduğu için artık geçerli bir söz gibi gözüküyor. Sadece namazda kurtulur mu insan? İslam yirmi dört saat, yirmi dört saat. Her anımızda İslam'ı yaşamamız lazım. Ef'alül mükellefin diye bir şey var değil mi? Bir mükellef Müslümanın yapacağı işler. İşte farz, haram, mekruh, vacip, işte böyle değil mi? Bunlar var. Yaptığımız mübah, caiz vesaire, fasit, batıl. Bunlar yaptığımız bütün işler bunlardan birisine dahildir. Hepsi dinde bir değer kazanır. Hayırlı bir şey yaptıysan sağ taraftaki melek yazar. Şer bir şey yaptıysan sol taraftaki melek yazar. Yaptığımız her şey yazılıyor. Hiçbir şey boşa gitmiyor. İnsanlar ne yapıyorlar? Sadece aman dinimiz yani namazdan ibaret. <coughs> İşte camide ibadet şu kadar. Hayır kardeşim, din bizim ibadetlerimizi içine aldığı gibi bizim insanlarla muamelelerimizi de içine alır. Nasıl alışveriş yapacağını da din sana anlatır. Nasıl insanlarla e, içli dışlı olacaksın, sosyal hayatta nasıl insanların haklarına riayet edeceksin, onlar sana nasıl riayet edecek, hepsini içine alır. Ahlakı içine alır. Parayı nasıl kazanacağını din içine alır. Değil mi? Her türlü kazanamazsın ki. Kazanç yollarında helal yollar var, haram yollar var. Helal yollardan gitmen lazım. Haram yollardan gidersen din diyor dur.
Yani din sadece ve sadece bizim ibadetlerimizle alakalı bir mesele değil. yirmi dört saatimiz din. yirmi dört saatimiz İslam. Ha sen dini sadece namazdan ibaret zannedersen namazı kılarsın. <coughs> Ondan sonra orucu tutarsın ama bu tarafta bakıyorsun yalan söylüyorsun hala. Bakarsın gıybet yapıyor hala. Bakıyorsun arkadaşına kötü lakapla sesleniyor. Bunlar hepsi dinin içerisinde. Dini bir namazdan, oruçtan ibaret zannedersek işte ne oluyor o zaman? Allah'tan yüz çevirmiş oluyoruz. Halbuki ahlakımız da, muamelatımız da, malımızı nasıl kazandığımızda hepsi dinin içerisinde. Müslümanlar bu yanlış düşünceden vazgeçmedikleri için Allah'tan, Allah'ın zikrinden yavaş yavaş yüz çeviriyorlar. Neuzubillah.